Ev Avcısı bugün Kuşadası Değirmendere'de ve bugün satışa çıkan dairemiz için buradayız. Hemen dairemizin özelliklerini sizlere söylüyorum. 107 metrekare brüt, 96 metrekare net kullanımı var. Evimiz normalde 3+1. Fakat ev sahibimiz daha geniş olsun diye salonu geniş tutmak adına 2+1'e çevirmiş ki birazdan bütün ayrıntılarıyla izleyeceğiz hep beraber. Biraz daha detaya girmek istersem donanımlarını söyleyeyim sizlere. Yerden ısıtması hazır, doğalgaz geldi. Kapıda istediğiniz an hemen doğalgazı bağlatabilirsiniz. Bölge çok güzel bir bölge. Etrafta her türlü okulumuz mevcut. Hastaneye buradan çok yakınsınız. Şehir merkezine çok yakınsınız. Toplu taşıma araçlarının da geçtiği bir bölgedeyiz. Bunun haricinde evimize ankastre setimiz dahil. İsterseniz daha fazla uzatmayalım ve ayrıntılara geçelim. Havuz başından şu anda evimize geliyoruz. Tabii ki evimizin normal girişi burada değil. Fakat evimizin en büyük özelliği bahçe katı olması ve bu bahçeyi de sizin kullanıyor olmanız ki bu bence harika bir durum. Normalde yan tarafta girişimiz var. Birazdan oraya da gireceğiz. Ev sahibimiz dediğim gibi bahçeyi kendisi kullandığı için burayı harika bir ortama çevirmiş. Bu evde hiçbir eksiğiniz yok. Hemen geliyorsunuz ve yaşamaya başlayabiliyorsunuz. Buraya çok güzel şu anda öğlen saatlerindeyiz. Bir tane dinlenme alanı yaratılmış ve harika güneş geliyor. Tabii Ocak ayındayız. Hatta ocağın sonu geldi ama muhteşem bir hava var. Artık bunun için de çok bir şey söyleyemiyorum. Buradan odalarımıza geçiş var ya da odalarımızdan bahçeye çıkışınız var. Evet, dediğim gibi odalarımızdan geçiş var. Burası mutfak salon bölümümüz. Birazdan içeriye geleceğiz ama ben bahçeyi dolaşmak istiyorum. Gene salondan hem doğal ışığın içeriye girdiği hem de girip çıkabileceğiniz bir bölümümüz daha var. Buradan komple bahçeyle irtibatınız oluyor. Buradan arka tarafa geçiyorum. Şöyle söylemek istiyorum. Bunun yarısına kadar gene şu lambanın olduğu bölüme kadar buranın kullanımı bu eve ait ve çok da güzel bir peyzaj yapılmış. Burada begonvillerimiz ve gördüğünüz gibi zeytin ağacımız da var. Burası bu ev için gerçekten çok çok özel bir durum. O zaman şimdi içeriye geçelim.
Evet, evimize giriş yapıyoruz ve girer girmez ferah, aydınlık bir ev. En büyük özelliklerinden bir tanesi de bu yan tarafımdaki 4 kapaklı vestiyerin aynalı olması. Bu da bir derinlik katıyor. Bence çok hoş olmuş. Sadece acaba temizlik kısmında sıkıntı çıkar mı bilemiyorum. Gene bu sol taraftan salonun bölünmesi de çok hoş olmuş. Hem görebiliyorsunuz hem de bir paravan görevi olabiliyor. Bu da bence güzel olmuş. Evet, şimdi salon bölümüne geçiyoruz. Dışarıda da söylemiştim, aslında evimiz 3+1. Fakat 2+1'e çevrilmiş. Ev sahibi geniş salonlardan ve mutfaktan hoşlandığı için odanın bir tanesini salonla birleştirmiş. Ki gerçekten çok etkili olmuş. Yani girer girmez çok büyük bir salonun içindesiniz. Hatta şöyle söyleyeyim ben size. Salon ve mutfağımızın toplam alanı 48,5 metrekare. O yüzden dedim yani birleştirilmiş, gerçekten de çok büyük bir salon olmuş. Salonun karşı tarafında gördüğünüz gibi dev bir televizyonumuz ve televizyon ünitemiz var. Hemen sağ tarafında da dışarıda söylemeyi unuttuğum bir şöminemiz var. Evimiz yerden ısıtma fakat ev sahibi henüz doğalgazı bağlamamış. Fakat doğalgaz kapıda, istediğiniz an abone olup hemen doğalgazı bağlatabilirsiniz. Fakat yeni evlerde özellikle yalıtıma çok dikkat ediyorlar ve ısınmayla, soğumayla ilgili çok fazla sıkıntınız olmuyor. Tabii ki öncelikle klima olması şart. Klima bence eve taşındığınızda klimayı bir deneyimleyin. Eğer ki baktığınız kışın üşüyorsunuz, o zaman klimaya takviye olarak doğalgazı da devreye sokabilirsiniz. Ama şu an mevcut. Buradan çok güzel bir gün ışığı geliyor ve hemen dışarıda bahçe alanınıza bakıyorsunuz ve çok da mahrem. Bu çok önemli. Yani perdenizi açık tutsanız bile sizi buradan görebilecek hiç kimse yok. Bence bu da çok hoş. Bu arada bu da sıcak sıcak geliyor. Gerçekten bu görsel bir şömine diyorum aslında ama şuradan da fanı üflüyor ve ısıtıyor. Gayet de güzel ısıtıyor. Eve güneş de girdiği için hiçbir sıkıntı yok ısınma konusunda. Hemen burada bir yemek bölümü oluşturulmuş. Geniş alan, L koltuk. Gerçekten devasa bir burada L koltuğumuz var ve hala ortada çok büyük alanlarınız var. Burada bir 6 kişilik yemek masası. Bu biraz daha büyütülebilir. Buraya 8-10 kişilik bir yemek masası dahi koyabilirsiniz. Rahat bir şekilde sığar. Evet, buradan hemen mutfak bölümüne geçmek istiyorum.
Ortada büyük bir mutfak adamız var. Herhalde ölçmedim ama 1,5 metreye 3 metre vardır diye düşünüyorum. Buradan salon bölümünü görebiliyorsunuz. Yani aileyle ya da işte evdekilerle diyalog halindesiniz. O diyalog kesilmemiş ama tabii ki L şeklinde geliyor. Burada elektrikli bir ocağımız var mutfak adamızın üzerinde. Burada da ev sahibimizin yurt dışından getirdiği aspiratör var. Dışarıda da söylemiştim. Ankastre seti evde kalıyor. Ocak, fırın, davlumbaz ve mikrodalga fırınımız evde kalıyor. Eşyalar dahil değil fiyatımıza. Fiyatı da açıklamalar bölümüne yazıyorum. Bilginiz olsun. Geniş bir mutfak, çok fazla depolama alanı var ve burada depolama alanıyla ilgili bir sıkıntınız olmaz. Hemen bu mutfak odasının karşısına da iki tane sandalye, bar taburesinden biraz daha kısa koyulmuş. Hatta buraya 3 tane de sığar. Geniş bir mutfağımız, salonumuz var. Buradan hemen odalara geçmek istiyorum. Odalara geçerken şunu da söylemek istiyorum. Holümüzün toplam büyüklüğü 10 metrekare. Gider hemen şeyi söylemeyi unuttum. Evde akıllı ev sistemimiz de var. Bu arada akıllı ev sistemi demişken güvenlik sistemimiz de var ve bir adet bekçimiz de var. O yüzden korunaklı bir site.
Atilla Bey, akıllı ev sisteminin önemini ben dün yaşamış ve anlamış oldum.
Nasıl?
Evime su bastı ve ben bunu birkaç saat sonra fark ettim.
Eyvah.
Durum içler acısıydı.
Senin evi akıllı yapabilir miyiz bilmiyorum Doruk. Buna bir bakalım.
Çok imkan yok gibi.
Yok mu? <laughs> O zaman tamam, akıllı ev sistemi olan bir ev alacağız. Burada ortak banyo tuvaletimiz var. Geniş bir ortak banyo tuvalet, siyah beyaz tonlarında kullanılmış. Bayağı da burada süslemeler var. Onun haricinde depolama alanları var. Burasını bilmiyorum detay olarak gösterebiliyor muyuz ama burada hoş bir havlu panımız var. Ön tarafı da cam, gayet şık gözüküyor. Burada da Doruk hemen şunu da göstermek istiyorum. Çünkü bu da benim çok hoşuma gitti. Hamam kurnamız da var. Gayet hoş olmuş. Valla bunu sevdim. Ev sahibi kendisi mi yaptırdı yoksa standardından var onu bilemedim. Bak sormayı unutmuşum onu. Ama hoş olmuş. Buradan hemen birinci odamıza giriyoruz. Birinci odamızın büyüklüğü, burası standart odamız 9,5 metrekare büyüklüğünde. Buradan dışarıya çıkabiliyorsunuz. Burada sürgülü bir kapımız var. Çift kişilik yatağımız var. Gayet şık, dekoratif olmuş ve sıcak renkler. Ben bu sıcak renkleri de seviyorum. Zaten ahşap olduğu zaman ahşap, antrasit kombinasyonu da çok güzel olmuş. 9,5 metrekare büyüklüğünde evimizin her odasında klima altyapımız var. Ev sahibi sadece salon bölümüne takmış. Siz isterseniz odalara da klimanızı takabilirsiniz. Altyapısı hazır.
Ebeveyn odamıza geçiyoruz. Ebeveyn odamızın büyüklüğü 20 metrekare. Buna ebeveyn banyosu ve giyinme bölümü de dahil. O yüzden geniş bir ebeveyn odamız var. Buradan gene aynı şekilde dışarıya bahçe alanına direkt sürgülü kapımızdan çıkabiliyorsunuz. Gene aynı tonlar kullanılmış. Krem, kahve, antrasit, sıcak renkler ve gayet hoş. Televizyon ünitemiz hemen yatağın karşısında ve gene aynı şekilde klima altyapımız var. Ama tabii ki bu odaya da klima takılmamış. Buradaki sarkıtlar da çok hoş olmuş. Yani bu dekorasyonu da sevdim ben bu arada. Onu da söyleyeyim. Evet, buradan giyinme bölümündeyiz. Toplamda 5 kapaklı bir giyinme bölümümüz var. Üstte gene depolama alanları var. Şu anda kullanımda olduğu için çok fazla açmak istemiyorum. Banyomuzun girişi de hoş. Burası cam bir kapı. Bu hem içeriye hem dışarıya açılabiliyor. Burası da bizim ebeveyn banyomuz. Gayet yeterli büyüklükte. Bu arada evlerimiz daha yeni. Ev sahibimiz sadece geçen sene taşındı. Bir yıl kadar oldu. Burada kaldı. O da sürekli değil. Gelip gidiyor. Zaten burası 2 yıl oldu tamamlanalı sitemizin. Ancak yavaş yavaş yaşam başladı diyebiliriz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Hemen bir toparlamak istiyorum. Evimiz okullar bölgesinde, ilkokul, ortaokul, lise bütün hepsi hemen yanı başınızda, yürüyerek gidilebilecek bir bölümde. Buradan şehir merkezine çok yakın bir noktadasınız. AVM bölgesine gene çok yakın bir noktadasınız ve toplu taşıma araçları hemen yakınınızdan geçiyor. Onun haricinde yerden ısıtmamız, akıllı ev sistemimiz, doğalgazımız, güvenliğimiz, her şeyimiz var. Hemen oturup yaşamaya başlayabilirsiniz. Bir şey daha söylemek istiyorum. En çok sorulan sorulardan bir tanesi tapumuz hazır. Hemen tapuyu verebiliriz ve oturma ruhsatı da alınmış durumda. Hiçbir eksiğimiz yok. O zaman bu evi almak istiyorsanız hemen beni telefon numaramdan arıyorsunuz. Görüşmek üzere.